Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte 4733 sayılı tütün, tütün mamulleri ve alkol piyasasının düzenlenmesine dair kanun hakkında hazırladığımız çalışma sorularımızı çözeceğiz. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve değerli görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. İlk sorumuzla başlıyoruz. 4733 sayılı kanun hükümleri çerçevesinde mamul üretimi, satışı ve uygunluk belgesi başına alınacak tutarlar ile tescil, izin ve ruhsat bedellerini belirlemek görevi aşağıdakilerden hangisi tarafından yürütülür? A. Tarım ve Orman Bakanlığı, B. İçişleri Bakanlığı, C. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, D. Cumhurbaşkanlığı, E. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı. Cevabımız Adana'dır. 4733 sayılı kanunun 4. maddesinin B fıkrasına göre bu kanun hükümleri çerçevesinde mamul üretimi, satışı ve uygunluk belgesi başına alınacak tutarlar ile tescil, izin ve ruhsat bedellerini belirleme görevi Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından yürütülür. Tütün ve alkol tüketimini teşvik edecek faaliyetleri önleyecek çalışmaları ilgili kurum ve kuruluşlarla işbirliği içerisinde yürütmek ve insan sağlığına zarar verebilecek maddeleri belirlemek görevi aşağıdakilerden hangisi tarafından yürütülür? A. İçişleri Bakanlığı, B. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, C. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, D. Tarım ve Orman Bakanlığı, E. Sağlık Bakanlığı. Cevabımız Edirne'dir. 4733 sayılı kanun 4. madde B fıkrasına göre tütün ve alkol tüketimini teşvik edecek faaliyetleri önleyecek çalışmaları ilgili kurum ve kuruluşlarla işbirliği içerisinde yürütmek ve insan sağlığına zarar verebilecek maddeleri belirleme görevi Sağlık Bakanlığı tarafından yürütülmektedir. Ve son sorumuz, idari para cezaları fiillerin tekrarı halinde bir önceki cezanın kaç katı olarak verilir? A 1 katı, B 2 katı, C 4 katı, D 8 katı, E 10 katı. Cevabımız Bursa'dır. 4733 sayılı kanunun 8. maddesine göre idari para cezaları fiilin tekrarı halinde bir önceki cezanın 2 katı olarak verilir.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte 4733 sayılı kanun hakkında hazırladığımız çalışma sorularımızı çözdük. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Askerisinavkitaplari.com adresimizde sınavlara daha iyi hazırlanabilmeniz için gerekli kaynak kitaplarımız bulunmaktadır. Her türlü sorunuz için sosyal medya hesaplarımız veya telefon numaramız üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.